Evet sevgili Karabükler, şu anda Teksif İş Sendikası Karabük Şubesi'ndeyiz. Evet, e, Karabük'ün en büyük tekstil sektöründe önder olan e, Ramsey'de uzun süredir Şubat ayından bu yana bir sendikal e, süreç yaşanıyor. E, iki sendika arasında bir süreç yaşanıyor ve Teksif İş Sendikası burada örgütlenme çalışmalarını inatla ve ısrarla ve vazgeçmeden sürdürüyor. Ee, acaba son durum ne? Ve duyuyoruz e, Ramsey'den işçi çıkarmalar e, yine başlamış bu sendikal tercihlerden dolayı ve yanımızda e, Teksif İş'te e, yetkililer var. E, şu anda Erdal Yaldız var, e, genel merkez yöneticileri var, bir şube başkanımız var ve e, Ramsey çalışanları yanımızda. Evet Erdal Başkanım, e, Şubat ayından bu yana bir örgütlenme çalışması içindesiniz.
Doğrudur.
İlk önce şunu sormak istiyorum. Karabük'e neden geldiniz?
Öncelikle size hoş geldiniz. Ee, biz niye Karabük'teyiz onu biraz açalım elbette. Ee, açıkçası biz gelmedik. Şöyle ki e, ters bir cevap e, olabilir belki söylendiğinde, ancak biz e, arkadaşlar e, Teksif Sendikası'na geçmeye başladıktan sonra, tercihlerini değiştirmeye başladıktan sonra uzunca bir süre takip ettik. E, mevcut sendikanın kendileriyle ilgili yaşattıkları e, bu e, mağduriyetler, e, kendilerini e, uzunca bir süre e, memnun etmeyen tablolarla yüzleştikten sonra e, bir değişim kararı almışlar arkadaşlarımız. Ve bu değişim kararından sonra arkadaşların kendilerinin Teksif Sendikası'na üye olmaya başladıkları andan itibaren dediğim gibi e, bir müddet takip ettik. Süreci ne oluyor ne bitiyor anlamaya çalıştık. Takdir edersiniz ki örgütlü olan iş yerlerinde e, mevcutta bir iş barışı varsa ve e, insanlar mutluysa e, çok böyle e, aslına bakarsanız sendikaların arasında zaten var olan centilmenlik anlaşmaları gereği de çok fazla içinde olmak istemediğimiz bir tabloydu. Ama e, işlerin davetinin olduğu bir yerde de bu böyle bir sürece dahil olmamak Teksif Sendikası'nın sendikal anlayışına da yakışmazdı. O yüzden e, biz e, Teksif Sendikası olarak üyelerimizi e, yalnız bırakmadığımızı, daha doğrusu kendilerinin Teksif Sendikası'nı tercih etmeye başladıktan sonra bu mücadeleyi e, başarma adına koydukları iradeye sahip çıkmak adına buraya geldik.
Evet. Efendim e, şu anda e, Ramsey'de, Karabük ve Kastamonu'da yaklaşık Ramsey'de e, bu bölgede bin üç yüze yakın bir çalışan var.
Evet, iki, iki fabrikada bin üç yüze yakın çalışan var.
Evet, şu anda e, üye çalışmalarınızda Tekstil İş Sendikası'nın pozisyonu nedir?
Şöyle söyleyebilirim bu konuyla ilgili. Ee, biz e, Prensip olarak sayıları çok fazla dillendirmeyi sevmiyoruz. Dolayısıyla sayılara takılarak da bir süreç yönetmediğimizi defaten söyledik. E, şunu çok net olarak söyleyebiliriz ki başından beri arkadaşlarımıza inandık ve bu davayı o noktada kendileri bu iradeyi ortaya koyduktan sonra sahipsiz bırakmadık. Geldiğimiz noktada net olan şu ki artık Öz İplik Sendikası'nın yetkisi yok.
Evet, e, Ramsey'deki e, maaş ortalamalarına bir bakıyoruz. E, yaklaşık iki yıl, iki buçuk yıl önce bir e, toplu sözleşme yapıldı orada diğer sendika tarafından.
Evet. Doğru. Doğru.
Şu anda Ramsey'de çalışan bir işçi ortalama ne maaş alıyor?
Aslında çok çok komik e, belki ama hatta acı belki emekçi adına. Şu anda beş bin kırk lira maaşları var bu arkadaş.
Yani asgari ücretin altında.
Evet, doğrudur maalesef. Hatta bu iki dönem, iki dönem yetki aldıkları süreçten sonra iki dönem toplu sözleşme yapmış mevcut sendika. Ben hep şöyle söylüyorum. İnsanların örgütlenmeyle ilgili verdikleri mücadeleler, ödedikleri bedeller, sonrasında kavuşmayı bekledikleri de bir takım haklar var. Ama maalesef Öz Sendikası bu hakları bu arkadaşlarla buluşturamamış.
E, iki, iki buçuk yıl önce yaptığı toplu sözleşmede e, altışar aylık dilimlerde enflasyon artışı maddesini koymamışlar mı toplu sözleşme?
Normal şartlarda toplu sözleşmeler altışar aylık dilimler halinde, doğrudur.
Yani her toplu sözleşmede olur.
Ancak burada <laughs> çok enterasan bir şey var. Ee, biz yüzde bir diyoruz, bunu söylenmesi kolay olduğu için söylüyoruz. İnanın sıfır nokta yetmiş altı aslında gerçek rakam. Bunu <laughs> bunu gerçekten e, akılla izah edemeyeceğimiz bir şey olarak görüyoruz. Kaldı ki arkadaşlarımız da zaten bu anlamda e, bu sendikayla ilgili e, değişim kararına e, gittiler diye düşünüyorum.
Evet. E, işveren biraz direnç sergiliyor Teksif İş Sendikası'na. Ben iki soruyu bir arada sormak istiyorum size.
Buyurun.
E, şu anda e, kaç işçi çıkartıldı sendikal tercihi nedeniyle ve neden işveren Teksif İş Sendikası karşısında direnç sergiliyor ve neden kendi iş yerinde Teksif İş Sendikası'nın örgütlü olmasını istemiyor?
Harika bir soru. Şöyle, e, biz bu mücadelenin başladığı günden beri dediğim gibi takipçiydik. İlk etapta e, burada olmadığımız süre içerisinde iki arkadaşımız, iki arkadaşımız e, önce işten atıldı. E, sonrasında biz buraya geldik. E, hem arkadaşlarımızın, atılmış olan arkadaşlarımızın yanında olduğumuzu göstermek adına hem de Teksif Sendikası olarak tercihlerini Teksif Sendikası'ndan yana kullanan emekçi arkadaşlarımıza e, Teksif Sendikası'nın arkaları, arkalarında olduğunu hissettirmek adına. E, e, tabii şöyle e, yetkili yetkili sendik o, o günler açısından yetkili sendika olduğunu iddia eden arkadaşlar E, emekçilerin aslında işten atılmalarının sebebi oldular maalesef. Yani düşünün e, ne kadar iş, iş yerinde çalışanların hangi iş kolunda olursa olsun çalıştıkları iş kolunda sendikalara geçmek anayasadan kaynaklanan hakları ise de e, değiştirmekle alakalı, e, memnun olmadıkları yerde değiştirmekle alakalı da e, tercihleri e, kendilerinin iradesiyle e, gerçekleşmesi gerekiyor. Bu anlamda Teksif e, Sendikası'nın e, işveren açısından e, aslında ben çok fazla tanınmadığını düşünüyorum. E, çünkü e, şöyle ki Teksif Sendikası bu, bu iş kolunun, hatta belki de Türkiye'de sendikacılığın doğduğu yer. E, tarihçesine bakıldığında yetmiş yıllık ulu bir çınar. E, dolayısıyla Türkiye'nin çok önemli devlerinde, çok önemli markalarında, dünya markalarında çok önemli iş <coughs> ve güzel işler yapmış. Emeği, emekçiyi çok güzel savunmuş ve endüstri ilişkilerini çok güçlü kullanmış. E, sendikacı gibi, sendikacı tabiri vardır ya, sendikacı gibi sendikacılık yaptıkları için de e, bence e, burada işverenimiz açısından bakıldığında, ki biz hiçbir işverenimize karşı art niyetli asla değiliz, hiç olmadık. Çünkü neden? Sendikalar sadece e, emek adına belki e, bir şeyler yaptığında e, çok güzel şeyler ortaya koyuyor gibi görünüyor olabilir ama işverenlerimizin olmadığı yerde e, bu işin e, bir ayağı eksik kalır. Dolayısıyla işverenlerimiz kazanacak, e, ülkemiz kazanacak, e, ekonomide işte bu uçaklar bu şekilde dönecek. Ancak e, biz hak ettiğimizi o marka değerlerine artı değer kat koyarak da e, çok daha faydalı işler yaptık sendika olarak. Teksif Sendikası böyle bir anlayışla sendikacılık yapıyor. Dolayısıyla ben orada sanki bir ince e, Teksif Sendikası'nı çok fazla tanımadıklarını düşündüğü için böyle bir e, bir e, bakış açısı olduğunu düşünüyorum işverende.
Yani şunu da söylersek, şöyle bir tanımlama yaparsak yanlış olur mu? Yani işçinin hak ve menfaatlerini, üretimden doğan gücünü, e, kullanıcını ve e, ücretlerin, asgari ücretin altında kalmayacağına müsaade etmeyeceği için bir işveren istemiyor desek.
Elbette, elbette. Yani ya, yani ben çok fazla detaya girmek istemedim. Elbette bunlar tabii ilerleyen günlerin konuları. Yani öyle de bir bakış açısı mutlaka biraz tedirgin etmiş olabilir. Ama e, ben yine söylüyorum, Teksif Sendikası bu iş kolunun e, gerçekten çok önemli bir devi. E, ve yaptığı işlerle aslına bakarsanız e, çok da işverenlere fazlası, fazlasıyla faydası olduğunu e, düşündüğümüz bir noktada. E, dediğim gibi sadece e, emeği, emeği savunmak değil ki sendikacılık. Marka değeri katmak, belki de işverene bu anlamda çok daha fazla faydalı şeyler yapmak, bizim anlayışımız böyle. Dolayısıyla belki bu e, bahsettiğimiz e, şu an için anla, anlaşılması güç olan konuyu da ilerleyen günlerdeki Allah kısmet ederse yetkiyi aldığımızda Bu, bu konuyla ilgili belki bu bakış açısını kaldırabileceğimiz bir diyalog yakalayacağız.
Evet, evet e, sendikamızın diğer yetkilisiyle görüşmek istiyorum. Evet efendim, e, ilk önce sizi bir tanıyabilir miyiz?
Benim adım İzzet Özbey.
Evet.
Teksif Sendikası'nda uzun senelerde görev yapıyorum. Şu anda örgütmen uz- uzmanı olarak çalışıyorum.
Evet.
Böyle yani.
Evet, e, Karabük Ramsey'i şöyle bir tanımlar mısınız bize? Şu anda e, Türkiye geneliyle e, şöyle bir e, kıyasladığınız zaman Ramsey'de çalışan e, emekçinin, işçinin, e, tekstil işçisinin e, içinde bulunduğu şartlar e, neler sizce? Nasıl bir gözlemleme yaptınız?
Çok çok güzel bir soru sordunuz. Şimdi Ramsey'i tanımlar mısınız dedi. Tabii ki Ramsey'i tanımlamak e, önce benden önce burada e, senelerce emek veren kardeşlerimizin hakkıdır.
Gözlemlerinizi almak.
Ama biz şöyle tanımlıyoruz Ramsey'i. Ramsey aslında biz gurur duyuyoruz. Neden? Gerçekten kaliteli üretim yapan, Türkiye'de önemli bir marka olmuş. Ee, ama tek e, eksiği nedir derseniz e, bence Ramsey'den kaynaklanan bir eksik değil bu. Ramsey emekçisi bundan seneler önce e, çok güzel bir karar vermiş. İş yerlerine sendika sokmuşlar.
Evet.
Şu anda sendikalı çalışıyorlar. Ama e, maalesef e, getirdikleri sendika arkadaşlarımızın e, mevcut haklarını savunmaktan e, aciz bir sendika. Yani e, bir daha kaba tabir olmasın ama gerçek olan bu sarı bir sendika. Yani toplu sözleşmelerinden e, konuşalım. Toplu sözleşmelerine imzalanmış sözleşmelerde arkadaşım az önce bazı konulara değindi. Yüzde bir, yüzde birin altında toplu sözleşme imzalamış. Teksif'in Türkiye genelinde yüzde doksan beş işletmelerin yüzde doksan beşinde işte biz toplu sözleşmesiz belgesi hiçbir yerde konuşmuyoruz, gene konuşmayacağız. Bütün fabrikalarında, toplu sözleşmeleri meydanlarda, örgütlendiğimiz fabrikalarda, her yerde bunları rahatlıkla gösterebiliriz. Meydanlarda, kent meydanlarına dahi bunları gösterebiliyoruz. Gürmen emekçilerine sendikalı çalışmalarına rağmen bugün sendikaları toplu sözleşmelerin dahi saklıyor. Toplu sözleşmeleri gösteremiyor arkadaşlarımıza. Toplu sözleşmelerini sorduklarında işte işten atılıyorlar. Yani en yasal, en doğal hakları olan nedir? Toplu sözleşmeleri değil mi? Bir sendikanın için vardı, toplu sözleşme için vardı. Toplu sözleşme yapar ve bunu yaparken önce kendi arkadaşlarıyla müzakere eder. İşte biraz sonra şube başkanımız da defalarca sözleşme imzalamış olan bir kişi olarak, sözleşmeler arkasında imzası olan kişiler olarak onlar da detaylarına girerler.
Evet.
Fakat biz genel olarak konuşacak olursak, biz Gürmen emekçisinin fabrikasının önüne gittik, toplu sözleşme gösterdik. Dedik ki işçinize sözleşmeyi gösterin dedik. Bize otuz kişi birden saldırdılar mevcut sendikacılar. Neden? Neden bizim işçimize sendik toplu sözleşme gösteriyorsun? Kardeşim insanın en doğal hakkı. Bu anayasal hakkı.
Evet.
Değil mi? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası bu hakkı ona vermiş. Toplu sözleşme için insanlar sendikaya giriyor değil mi? O zaman toplu sözleşme hiç gerek yok. Sendikaya hiç gerek yok. dört bin sekiz yüz elli yedi İş Kanunu. Zaten şu anda sendikanın, Öz İplik Sendikası'nın almış olduğu hakları zaten tanıyor buna. Ne diyor? Fazla mesailer yüzde elli diyor değil mi? Yıllık izinler işte bir yıldan beş yıla kadar on dört gün. Mevcut sendika zaten bunlara imza atmış.
Kanun ne diyor? Asgari ücretin altına işçi çalıştıramaz diyor, değil mi? Zaten mevcut sendikada asgari ücretle çalıştırıyor işçi. O zaman sendika hiç gerek yok. Yani şu andaki mevcut sendikanın yapmış olduğu tek şey aidat sendikacısı yapıyorlar. Sendikası çalışan bir yerle sendikalı çalışan yer arasında fark yoksa, ki tam tersi fark var, doğrudur. Bu ilimizde de var. Sendikasız çalışan tekstil fabrikası var. Emin olun, gidin orada da araştırma yapın, kendiniz konuşun çalışanlarla. Şu anda Gürmen'deki emekçi kardeşlerimizden daha fazla ücret alıyorlar.
Evet. Peki şu soruyu size de yöneltmek istiyorum, örgütlenme uzmanı olduğunuz için. E, Gürmen'de işveren Teksif İş Sendikası'na niye direnç sergiliyor ve istemiyor?
Şimdi e, bir söz vardır, e, atasözüdür, değil mi? Ne derler? Doğru oturalım, şey eğri oturalım, doğru konuşalım, değil mi?
Evet.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Şimdi siz işveren olsanız ister misiniz? Neden? Çünkü tekstil sendikasının kırmızı çizgisi vardır. Bütün işletmeleri olduğu gibi. Bakın bütün işletmeleri olduğu gibi. Bakın toplu sözleşmeler diyoruz. Bizim kırmızı çizgimiz nedir? Şuradaki dört maddedir. yüzde doksan beşinde bunları alıyoruz. Dört maaş ikramiye bizim bütün fabrikalarımızda var. Üç ayda bir kırk kilo erzak en azlarını konuşuyor. kırk bir alan fabrikalarımızda var. Bunları alıyoruz. Bizim fazla mesailerimizin hepsi yüzde yüzdür. Sözleşmelerimizin hepsinde var. Bütün sözleşmelerimizi aldık, ne dedik? Gösteriyoruz.
Evet.
Diğeri nedir? Kıdem zamı. Olmazsa olmazımızdır. Bir yıllık işçiyle takdir edersiniz beş yıllık, on yıllık işçi aynı ücreti almamalı. Bizim hepsinde bunları sözleşmelerimize koymuş. E işveren de şimdi nasılsa bir sendika var. İşçi bir günün birinde geçmiş zamanda bir tercih kullanmış, değil mi? Yani siz işveren olsanız yani biz burada işvereni suçlamıyoruz. Biz işçisiyle toplu sözleşmeyi müzakere etmeden, işçisinden habersiz yüzde birlere imza atan sendikayı suçluyoruz. Ve bu kardeşlerimiz de tekstil sendikasını tercih ettikleri için onların kapı önüne bırakılmasına ön ayak olan sendikayı suçluyoruz.
Evet.
Ve suçlu sendikadır. Biraz sonra kardeşlerimize söz aldıklarında zaten kendileri söyleyecektir bunu.
Evet. Evet, biraz da
Ve sendika odaları kesinlikle sorgulama odası değildir. Sendika odaları işçilerin sorunlarının çözüleceği bir yerdir. Ve arkadaşlarımız aralıklarla her gün sorgulama odalarına çekiliyorlar. Yani iş yerindeki sendika odalarına çekiliyorlar. Mevcut sendikada baskı görüyorlar. Neden? Tekstil sendikasından istifa edin, tekstil sendikasına gitmeyin gibi. Ve burada tabii ki bazı işverenler, maalesef diyorum, işveren vekilleri, işveren demiyoruz kesinlikle, bunlara ön ayak oluyorlar. Aslında bu bir suçtur. İşçiyi hiç kimse sorgulayamaz ve hiçbir işçi sendikacıya hesap vermek zorunda değildir. Ama sendikacı işçisine hesap vermek zorunda. Toplu sözleşmeyi anlatmak zorunda. Toplu sözleşmesini cebine koymak zorunda, dolabına koymak zorunda. Sendika odasında bunu bulundurmak zorundadır, bu sözleşmeyi.
Evet, ben biraz da e, Ramsey çalışanlarına, Gürmen çalışanlarına mikrofonu uzatmak istiyorum. Çünkü Gürmen çalışanların bir sessiz çığlığı var. Yani Karabük Gürmen çalışanlarının, Ramsey çalışanlarının sesini çok fazla duymuyor. Evet, ilk önce sizi tanıyalım.
Ben Ceyhan Kökçe.
Evet.
Kastamonu Gürmen'de çalışıyorduk. Diğer üç arkadaşımızla beraber, iki arkadaşımızla beraber.
Şu mikrofonu alabilir misiniz? Evet.
İki arkadaşımızla beraber. Ee, biz neden tek, teksif dedik? Ee, hakkımızı, e, hakkımızı, adaletimizi korusun, yanımızda olsunlar diye.
Evet.
Bir şekilde ulaştılar bize. Sesleri.
Kaç yıldır çalışıyordunuz Ramsey'de?
dokuz yılım dolacaktı Ağustos ayında.
İşten mi çıkarıldınız?
İşten çıkarıldık aynen.
Evet.
Haksız e, yalanlama, karalama kampanyalarıyla maalesef e, yalan beyanlarla bizi işten çıkarttı arkadaşlarımla beraber.
Şunu sormak istiyorum. E, işinizden ol, olmanıza rağmen neden ısrarla sendika değişikliği istediniz?
Yani şimdi kendini savunabilen arkadaşlarımız var, savunamayan arkadaşlarımız var. Yani dedikleri gibi başkanlarımızın da e, maaşlar, ücretler düşük. Yani daha iyi haklarda çalışmak, ondan sonra arkamızı arkamızda durabilecek. Şu zamana kadar malum sendika hiçbir zaman kimsenin yardım yanında ne oldu ne de duyuldu. Hiç kimsenin sorununu çözmediler. Bir sürü nedenlerden dolayı kimseye faydaları olmadı yani. Kendi ceplerinden başka bir şey düşündükleri yok. Açıkçası bu.
Evet. Evet, diğer arkadaşı sizi tanıyalım.
Ben Orhan Erdem, e, Gürmen, Karabük Gürmen'de on iki senedir çalışıyordum. Ayrıca Özüplik İş Sendikası'nın e, ilk başta buraya gelmesinde veya etkin rol oynadım. Yani o Özüplik İş Sendikası içinde uğraşan şahıslardan biri de benim. Temsilcilik görevi de yaptım. Yalnız e, işin başından beri, yani e, Özüplik İş fabrikaya, yani ilk toplu sözleşmesinden itibaren hep işçiden bir şeyler sakladı. Hep işçinin alması gereken veya sahip olma, işçinin e, sahip olması gereken haklarını bertaraf etti. Devamlı işverenle, işverenin istekleri doğrultusunda hareket etti. Ben de o yüzden bundan e, yedi sekiz ay önce temsilciliği bunlara e, tahammül edemedim. Bıraktım, temsilciliği bıraktım.
Şu anda çalışıyor musunuz?
Yok, şu anda e, mesnetsiz bir iftira ile işten çıkarıldım.
Evet.
E, ama savcılık kararım var elimde. O iftirayı da bertaraf ettik. Savcılık kararı kesinlikle aksi yönde şey verdi. E, karar verdi. Ya bir mecburiyet hissettik kendimizde. Ben önceden de özellikle işi biz niye davet ettik? Dedik ki anayasal haklarımızı, iş kanunundaki haklarımıza sahip olsun, bize daha iyi bir e, çalışma hayatı e, sağlasın diye. Ama baktık ki olmuyor. Daha kötüye gidiyor. Özellikle ikinci sözleşmeden sonra yüzde birin altında bir sözleşmeye imza atıyor ve burada aldığı hakları dahi, yani ikinci sözleşmede aldığı hakları dahi ara ara, ara, ara yaptığı ne diyorlar ek protokollerle onları bile bertaraf etmeye başladı. Ben de bunun farkına vardım. Temsilciydim, işlerinde olduğum için.
E, ve temsilci bıraktım. Ondan sonra Teksif Sendikası ile arkadaşlar da diyorlardı içeride, abi yeni bir sendika olsun, hani bu böyle olmayacak falan. Ben de Teksif Sendikası ile görüşmeye başladım ilk olarak. E, sonra arkadaşlarla beraber bir istişare yaptık. Karar verdik. Şu anda gayet güzel de bir noktaya geldik.
Evet.
İçerideki baskılara rağmen devam edeceğiz. Bu saatten sonra devam edeceğiz.
Evet, sizi tanıyalım.
Ee, merhaba, ee, ben İbrahim Kürükoğlu, Kastamonu'dan geldim buraya. Ee, Kastamonu Gürmen'de çalışmaktaydım normalde. İşte, e, sekizinci yılım bitti, dokuz yıldır.
Kaç yıl?
E, tabii ben de işten çıkarıldım.
Siz de işten çıkarılan.
Ee, tabii ki sendikal nedenlerle.
Sendikal nedenlerle mi?
Benim zaten işten çıkarılmamı işveren istemedi. Ee, burada da belirtildiği gibi Özipliğin e, şeyiyle, e, kararı, kararıyla.
Evet. Talebiyle.
Burada da yazıyor zaten, Öziplik işverene çıkartılmamızı istemiş. Yani tabii e, çıkartılmamızı istemiş.
Kendi sendikanız sizi işten...
Onu da ne için istemiş? Ya bir iftira yüzüne. Şimdi e, şöyle bir iftira yüzüne. Biz zaten orada ileri gelenlerden bir tanesiydik. Ama kesinlikle iş saatlerinde, işte mesai saatleri içerisinde örgütleşme şu bu kesinlikle bizde olmadı. Olamıyordu zaten. Kendileri de biliyorlar. Ya bir iftira ataraktan işte ne bileyim bir tehditleri, baskıları, şunu bunu, aslında bunları kendileri yapıyorlar. Nasıl yaptıklarını da biraz araştırılırsa, hatta ben söyleyeyim. Temsilci odalarında mesela yeni giren arkadaşlar alıp da özellikle Özipliğe üye olacaksınız diye baskılar var. Ee, artı e, ne bileyim öbür arkadaşlarımızı yukarıya temsilci odalarına çağırıp da neden bizden istifa ettiniz, teksife geçtiniz, işten çıkartılacaksınız. Ya da ne bileyim size kadın komitesini teklif ediyoruz. Ya da size ne bileyim e, temsilcilik teklif ediyoruz. Ya da kimse duymasın, maddi sıkıntınız varsa onu gidermek istiyoruz. Yani bunlardan dolayı kendileri yanlarına çekmek istediler. E, ben de ne yaptım? Ben e, bu e, ülkede bir seçme seçilme özgürlüğü verilmiş. Yani seçim, seçme hakkı verilmiş.
Sen...
Yani bana bu hak verilmiş. Ben kendim seçmek istedim. Ama benim bu seçme hakkımı elimden aldılar. Ben oraya sekiz yıl emek verdim. Yani o dikilen işlerin hepsinde benim tek tek emeğim, alın terim vardır. Yani bir suçlama yüzüne e, beni atmaları beni çok üzdü yani mesela.
Evet.
Ya ben şunu da söyleyeyim size. E, yani ne diyeyim, e, niye hala teksif diyeceksiniz yani? Niye çıkartıldığınız halde neden bu kadar destekliyorsunuz? Benim çoluğum çocuğum yararlanmasa bile öbür arkadaşımın çoluğu çocuğu yararlanacak. Yani öbürlerinin çoluğundan çocuğundan benim arkadaşlarımın çoluğun çocuğun ne farkı var? Yani neden yararlanmasın? Neden bu hakkı almasın? Yani neden e, işten çıkarıldığı zaman eline biraz bir, bir şey alıp da çocuklarına götürmesin yani? Ama bunları yapamadıkları için, sesini duyuramadıkları için biz duyurmak istiyoruz. Yani Allah rızası için.
Evet. Ben şube başkanımı atlamak istiyorum. Biraz sonra şube başkanımla özel bir röportaj yapacağım.
Tabii.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben Eda Tulum, Kastamonu Ramsey'de çalışıyorum. Çalışıyordum daha doğrusu.
Siz de işten çıkarılanlardan.
Evet, ben de işten çıkarılanlardanım.
Evet. Neden çıkarıldınız?
Ee, onlara göre geçerli ama bana göre çok sebepsiz bir nedenden dolayı.
Evet, sendikal nedenler var.
Sendikal neden kesinlikle.
Evet.
Ee, biz emeğimizin, işimizin karşılığını alma çabası içerisindeyiz her zaman. Ama sesi çıkanın sesini kesmeye çalıştılar. Ama kesemeyecekler. Biz hala yılmadık, hala devam ediyoruz.
Evet.
Düşüncemizin de arkasındayız. Bunu da görecekler zaten. Yani kimse kimsenin ekmeğiyle bu şekilde kolay oynayamaz. Hele ki şu zamanda biliyorsunuz ekonomik nedenler o kadar üst düzey sınıra çıktı ki. Yani insanlar zaten e, her şeyi çok çok fazlasıyla düşünüyor. Yani bu sebepler çok saçma geliyor yani bize.
Kaç yıldır çalışıyordunuz?
Ben şöyle söyleyeyim, benim yılım dolmadı.
Ha.
sekiz aydır çalışıyordum ben.
Anladım.
Ee, ama beni usta yapmak istediler.
Evet.
Şimdi ustayı yapacak kadar e, madem bana bu kadar e, güvendiniz, o göreve layık gördünüz.
Niye çıkardınız?
Peki sekiz ay boyunca layık gördünüz beni o usta yapmak istediniz. Daha sonra ne sebep oldu da beni çıkarmaya aniden karar verdiniz? Bu düşünceyi iten sebep neydi diye sorarlar.
Evet. Evet, son olarak sizi tanıyalım. Siz de e, Gürmen çalışanıydınız herhalde. Siz de mi işten çıkarılanlarsınız?
Evet, Emine, Emine Çetinkaya, on yıllık bir çalışma hayatım var Gürmen'de.
Evet.
Ee, daha önce Öziplik İş Sendikası'nda da görev aldık. Kadın Komitesi İl Sorumlu Yardımcısıydım. Ee, iki yıl önce ben Öziplik İş'ten istifa ettim. Bunun öncesinde istifa etmeden önce ben aslında şube yönetimini ben ve arkadaşlarım değiştirmek için çok çabaladık. Fakat bir amaca ulaşamadık. İstediğimize ulaşamayınca da sendikamızı değiştirmeye karar verdik arkadaşlarla. Birlik olduk. Daha sonra öncülerinden olduğumuz için bir sürü tehditler aldık. Mevcut sendikadan, e, Öziplik İş Sendikası'nın yöneticilerinden. İsmimiz patrona verildiğine dair, işte geçmezsek işten atılacağımıza dair bir sürü tehditler aldık ama biz tabii ki kararımızdan asla vazgeçmedik. Hala da vazgeçmiyoruz. Ee, Karabük Gürmen ve Kastamonu Gürmen çalışan arkadaşlarımız kesinlikle Teksif Sendikası diyor. Korkularında, onlardan korktukları için bazıları şu anda yanımızda değiller. Daha üyeliklerini gerçekleştirmediler. Fakat Teksif Sendikası geldi. Bunu herkes kabul etmek zorunda.
Evet.
Asla da korkmuyoruz.
Evet, şube başkanımla bir özel bir röportaj yapmak istiyorum. Evet başkanım, mikrofon size durabilir. Ee, sizi ilk önce tanıyalım.
Teşekkür ederim. Ben Tekstil Sendikası Yedikule Şube Başkanı Mesut Akdemir.
İstanbul.
İstanbul, evet. Ee, sürece e, bir süre sonra dahil olduk. Aslında bu süreç yaklaşık üç yıl önce başlamıştı aslında.
E, o dönemde tabii ki arkadaşlar biraz e, fazla bir başarı gösteremediler. Ben de o sürece o zaman temsilciydim Bartın Rimax Tekstil'de. Şubeye geçmemiştim. E, baktık ki ilk dönem bir sözleşmeydi. Daha sonra dedik ki bu ikinci dönemde düzelebilir. Zaten sendikaların genel mantığı da budur. İşletmelere kesinlikle zarar verme niteliğinde değildir aslında. İkinci sözleşmede de gördük ki arkadaşların anlattığı gibi yüzde birlere imza atılmış. Aslında çok garip şeyler de duydum. üç saat izin alıp pazar yevmiyelerin kesildiği, işte iki yüz yetmiş saat kalıp fazlasının ödenmediği noktalarında iddiada bulundu arkadaşlar. Böyle bir sözleşmeler bulundu. Aslında sendikanın temel amacı kavramına baktığımız zaman insanların ekonomik anlamda, sosyal anlamda bir kuruluşlardır aslında. Yani temel amacı kurulma sebebi de budur. Ama burada görüyoruz ki arkadaşlar maalesef e, o ekonomik anlamda da görmemişler, sosyal anlamda da bir diyalog kuramamışlar. Hiç kimsenin tanımadığı atama şekliyle e, bir yönetimsel bir şekli bulmuş, temsilcilerin kimseyle ilgilenmediği noktasında bulunmuş. Bizim tekstil sendikası olarak e, iş yerlerimize genellikle işçi seçer temsilci. Ben yedi defa seçim yaptım mesela. iki bin on yılından bu tarafa e, yedi defa seçim yaptım. Temsilciliğimden bugüne kadar seçilerek geldim. Kesinlikle atama şekli olmaz. Demokrasiye biraz daha çok dikkat eden bir kuruluştayız. Çünkü yetmiş yıllık bir serüvenimiz var. Aldığımız genel kültürümüz de bu. Yaptığımız sözleşmeler zaten ortada. Onlar biraz hayalci, biz biraz daha gerçekçi yola, yola çıkıyoruz ve iddiamız da bu. Ama temel noktamızda iş yerine kesinlikle zarar verme değil. Yani bizim e, dört ikramiye olmazsa iş yeri batsın niteliğinde de bir bakış açımız yok. İşletmenin eğer kaldırma yükünü tabii ki gözlemleriz, bakarız. Eğer gerçekten de her noktada da işçiye gelip ya biz yirmi aldık, siz otuz isterseniz otuz alırız gibi mantığımız da yok aslında. Yani işletmenin işçinin de huzur bulacağı, iki tarafı dengeleyecek. Sendikalar aslında e, baktığımız zaman bağımsız olarak e, iki tarafı da dengeyi tutan terazilerdir aslında.
Başkanım şunu sormak istiyorum. Sizin yetkili olduğunuz iş yerlerinde ortalama en düşük maaş ne kadar?
Şu anda yeni giren bir işçi sekiz bin liradan aşağı maaş almaz. Rimax'a örnek verirsek dokuz bin lira maaş alır şu anda. yüzde kırk üç nokta otuz beş zam aldı. Şu anda yedinci aydaki Haziran'da uygulanacağız.
Evet, Gürmen'deki durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Gürmen'de maalesef bugün baktığımız zaman asgari ücretin altı bin lira, yani açlık sınırının altı bin lira olduğu, yoksulluk sınırının yirmi bin lira olduğu bir noktada, yani sendika değişiminden de geçtim. Bir sendikacı yakışır şekilde bir sendikacılık yapmalı aslında arkadaşlar.
Şu anda asgari ücretin altında mecbur asgari ücretimiz.
Evet, yani çok, maalesef çok üzülerek söylüyorum yani ben bir ortama girdiğimde sendikacıyım dediğim zaman gurur duymam lazım.
Peki en son iki buçuk üç yıl önce yapılan toplu sözleşmede Ramsey'de e, e, altışar aylık dilimlerde enflasyon farkının konulmamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Maalesef. Maalesef yani normalde zaten enflasyon demek Alım gücünü dengelemek demek zamdan ziyade. Yani e, ülkede bir gidişat var. Zor günlerden geçiyoruz. Bugün gıda sektörüne bakarsak, e, bütün gelen zamlara bakarsak ya yüzde bir nedir Allah aşkına? İnsanlar bunu nasıl geçinsin? Bugün beş bin lira veya asgari ücret bile tartışsak beş bin beş yüz lira bile aslında insanların geçinebileceği bir noktada para değil.
Evet.
Ama Karabük olarak baktığımız zaman kırsal bölge diyoruz. İnsanlar belki köyünden geliyor, belki kira vermiyor. Onlar için iyi bir noktada gibi görünüyor ama maalesef öyle değil. Sendikacı görevi bu değil. Bunu iyileştirmek için mücadele etmesi lazım.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili Karabükler, sevgili Karabük Net Haber izleyenleri. Ramsey çalışanlarının, Gürmen çalışanlarının sessiz çığlığını size duyurmaya çalıştık. Evet, bir dünya markası Ramsey ve çalışanları asgari ücretin altında şu anda maaş alıyor ve yasa gereği mecburen asgari ücrete çekmek zorundalar. Sendikal tercihlerden dolayı işten çıkarmalar, asgari ücretin altında maaş vermeler ve bunun gibi çok sayıda maalesef hoş olmayan süreçler. Acaba bir dünya markası olan Ramsey'e yakışıyor mu?